Merhaba arkadaşlar, sizin için F otuz beş ve Su elli yedi savaş uçaklarını değerlendiriyoruz. Her şey Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüz almasıyla başladı. on dört adet F otuz beş sipariş eden ve toplamda bu uçaklardan yüz adet almayı planlayan Türkiye, Ankara-Washington ilişkilerindeki krizin tavan yapmasının ardından Amerikan silah ambargosuyla ve bu kapsamda F otuz beşlerin teslimatının durdurulmasıyla tehdit ediliyor. Ankara'nın Rusya'dan S dört yüz hava savunma sistemi alımı anlaşması yapması da ambargo olasılığının gerekçe gösteriliyor. Bu karşılaştırma A B D ve Rusya'nın geliştirmiş olduğu beşinci nesil uçakların karşılaştırmasıdır. Aslında bu uçaklar yapılış ve kullanma amacına göre karşılaştırmak için birbirlerine denk uçaklar değiller. Uçakları teknik özellikleri açısından değil, kullanılma amacına göre ve bizim hava kuvvetlerimize katılmaları durumunda sağlayacakları faydalara göre değerlendirmek gerekir. A B D ve sekiz ortak ülkenin imalı olan F otuz beşten başlayalım. F otuz beş bin dokuz yüz doksanlı yılların sonlarına doğru geliştirilmeye başlamış, iki bin altı yılında ilk uçuşunu yapmış fakat meydana gelen teknik sorunlardan dolayı iki bin onlu yılların yaklaşık yarısına kadar bir türlü seri üretime geçilemeyen teknolojinin son harikası, tek motorlu olmasına rağmen kullandığı F yüz otuz beş motoru sayesinde çift motorlu uçaklarla hemen hemen aynı performans sunan, radarda düşük görünürlüğe sahip beşinci nesil bombardıman ağırlıklı birçok amaçlı uçak. Bombardıman ağırlıklı çünkü tasarımı ve yapılış amacı dolayısıyla safkan bir avcı uçağı kadar hava hava görevleri konusunda da yeterli değil. Görevi daha çok düşman topraklarının içine sızmak ve kritik kara hedeflerini vurmak olduğu için zaten böyle bir şey de beklenmiyor. Ancak tabii ki gerekli olduğu durumlarda hava hava görevlerini de icra edebiliyor. Rusya'nın geliştirmiş olduğu Su elli yedi savaş uçağı ise iki bin on yılında ilk uçuşunu yapmış, A B D'nin F yirmi iki ve F otuz beş savaş uçaklarına karşı kullanılması hedeflenen beşinci nesil savaş uçağıdır. iki bin yirmi yılında operasyonel olarak seri üretime geçilmesi ve hizmete girmesi beklenmektedir. Rus Hava Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan MiG yirmi dokuz ve Su yirmi yedi savaş uçaklarının yerinin alması beklenmektedir. Çift motorludur ve hareketli itki sistemine sahiptir. Bu da bu uçağı oldukça çevik bir hale getirmektedir. Art yanıcı kullanmadan ses üstü hızlara ulaşabilme kabiliyetine sahiptir. Uçak çok amaçlı değil, safkan bir avcı uçağı rolündedir. Tasarımı ve yapılış amacı düşman uçaklarını vurmak üzerine kurulmuştur. Zaten bu sebeple de, de hava yer görevleri kapsamında fazla iddiası bulunmamaktadır.
Sayısal bazı karşılaştırmaları yapacak olursak F otuz beşin boş ağırlığı on üç tondur. Su elli yedinin boş ağırlığı ise on sekiz ton. F otuz beş yaklaşık otuz iki ton maksimum kalkış ağırlığına sahipken Su elli yedi otuz beş ton maksimum kalkış ağırlığına sahiptir. Bu sayılara göre F otuz beş on dokuz ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahipken Su elli yedi on yedi ton faydalı yük taşıma kapasitesine sahiptir. F otuz beş sekiz ton dahili yakıt kapasitesine sahiptir. Su elli yedinin ise on tonluk bir dahili yakıt kapasitesi vardır. F otuz beş bin iki yüz kilometrelik bir hareket yarıçapına sahiptir. Su elli yedi ise bin beş yüz kilometrelik bir hareket yarıçapına sahiptir. F otuz beş maksimum bin yedi yüz kilometre gibi bir hıza ulaşırken Su elli yedi iki bin yüz kilometre maksimum hıza ulaşabilir. F otuz beş yirmi beş milimlik bir dahili top sistemine sahiptir. Su elli yedi ise otuz milimlik bir top sistemine sahiptir. F otuz beş gövde içinde iki adet hava hava füzesi ve iki adet bir tonluk bomba veya dört adet hava hava füzesi taşıyabilmektedir. Su elli yedi ise altı adet hava hava füzesi taşıyabilmektedir. F otuz beş yaklaşık yüz milyon dolarlık bir birim maliyete sahipken Su elli yedi yaklaşık elli altmış milyon dolarlık bir birim maliyete sahiptir. Bu da hemen hemen yarı fiyatı demektir. Sizi bu iki harika uçakla bir süre baş başa bırakıyorum. Türkiye hali hazırda F otuz beş programı kapsamında birçok parça üreterek teslim etmektedir. Bunlardan bazıları Havelsan iki bin beş yılından beri bu projeye katkı sağlamaktadır. Türk F otuz beş Entegre ve Pilot Bakım Eğitim Merkezi ve Türkiye'deki ilgili eğitim sistemlerinin geliştirilmesi için öncü bir rol üstlenmiştir. Havelsan bu kapsamda Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı için gerekli tesisleri hazırlayacaktır. Kale Havacılık, TUSAŞ ile birlikte F otuz beş uçak gövdesi, yapısal parçalarını ve düzeneklerini üretiyor. üç uçak tipinin F otuz beş A, F otuz beş B, F otuz beş C de iniş takımı kilit asamblemleri için tek tedarikçi olan Kale Havacılık motor donanımlarının üretimi amacıyla ortak girişimi oluşturmuştur.
Roketsan ve TÜBİTAK SAGE'nin beşinci nesil savaş uçağı F otuz beşte dahili olarak kullanılacak hassas güdümlü S O M geliştirme, entegrasyon ve üretim kısmını yürütür. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ise iki bin sekiz yılından beri F otuz beş programının içerisinde bulunuyor. Uçak orta gövdesi üretimi ve montajı, kompozit dış kaplama ve silah bölmesi kapakları ile fiber kompozit hava girişimi kanalları üretimini yürütüyor. Sayısal özellikler açısından değerlendirme yaparken teknolojik, lojistik ve yazılımsal açıdan da değerlendirmek gerekir. Ne kadar basit gibi gözükse de göz ardı edilemeyecek kadar önemlidir. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.